Evet, bir saniye. Kahve içelim. Evet, çok konu başlığımız var. Evet, bir sürü konu başlığımız var. Birinci konu başlığımız şu. Bir fırın baskınında zabıtalar artık fırın baskını yaparak bunu videoya çekiyorlar. Ben bu fırının işini kötüye kullandığından dolayı altına bir yorum bıraktım. Çok da kallavi bir yorum değildi. Yorumum şuydu ve bu yorumun altına aptal saptal insanların da olacağını biliyordum. Ancak bu kadar da aptallık seviyemizin çökmüş olduğuyla alakalı hiçbir fikrim yoktu. Çünkü bu adam yıllarca olan birikimini sadece kazanç kaynağı olarak görmüş. Yani adam dükkanı açtıktan sonra ekstra hiçbir şey yapmamış. Ve dükkanının her tarafı yosun içerisinde. Kir, pas, böyle yerde bir tane et var falan. Kediye verecekmiş. Bir yorum gelmişti işte bana. O yorumun altında şey yazıyor. Yeterince kendini geliştirmiş olduğunu iddia eden bir insan. Diyor ki estağfurullah o sizin mallığınız falan diyor. Bu arada arkadaşlar biri size mal mısınız diye soruyorsa o bir sorudur. Yani bu kadar kendinizi beğenmiş olmayın. Yani mal mısınız diye soruyorsam bu bir mal mısınız sorusudur. Bu bir mal mısınız sorusu olduğu gibi karşı tarafın eksikliklerini söylemeye hemen başlamayın, sıralanmayın. Çünkü sinir zayıf akıl göstergesidir. Çabuk sinirlenen biri mutlak surette düşük bir zekaya sahiptir. Bana yorumunun sonunda şöyle bir şey söylemişti. Şeytanın en büyük sevdiği günah kibirdir. Veya kibirmiş gibi bir şeydi. O kadar salakça yorumdu ki onu bile unutmuşum. Şimdi arkadaşlar siz zannediyorsunuz ki kibirlenmek denilen tabirin çok kötü bir şey olduğu ve kibirin mutlak surette insanı bitireceğini, böyle salak saçma storylerinizde paylaştığınız kibir insanı bitirirmiş, şeytanı da bitiren kibiri olmuş falan tarzında şeylerdi ya. Yahu bu mitolojik hikayeden bir felsefi durum çıkartmak, felsefi analiz yapmak istiyorsanız dahi şeytan dünya denilen oluşumda mitolojik mesele olarak ele aldığınızda her girdiği sınavı kazanmış, isyan edeceğini ve diğerlerinden, yani mitolojik hikaye olarak anlatıyorum, diğerlerinden daha üstün olduğunu anlattığı her sırada sözde belirli bir zaman verilmiş. Ve bu resmen kumarlaşmaya dönmüş Tanrı ile aralarında. Şimdi yine şey diyecek biri olacaktır. O hikayenin doğrusu öyle değil. Ya ben de biliyorum o hikayenin doğrusunun öyle olmadığını. Ama ben diyorum ki ortada bir hikaye yok. Ortadaki hikayenin tümü insanlar tarafından uydurulmuş saçma sapan kronolojik diziler. Çünkü insan mantığına yatıramadığı her meseleyi Tanrı'nın söylediğini iddia ederek görmezden gelmeyi daha çok sevmiş. Demek istediğim, şeytan bu meselelerde başarılı olmuş bu arada. Yani sen diyorsun ki ben insanları yoldan saptırırım. Bilmem ne, şu, bu. O da diyor ki saptıramaz. Lut kavmi, Nuh tufanı. Başaramamış mı abi? Sizce başaramamış. Ben size soruyorum. Sizce başaramamış mı? Bütün bu mitolojik hikayeler meselelerinin sonunda sürekli insanların duymak istediği sözler çıkmış ortaya. Yine ilk baştaki yorum örneğinden ilerleyecek olursak şeytanın sevdiği en büyük günah kibir. Şeytanın bu noktada günah işlediğini düşünüyor. Yahu kendi inandığınız mitolojik hikayede bile şeytan günah işliyor olmuş olsaydı ve sözde sizin tanrınıza kafa tutuyor olmuş olsaydı o anda giderdi. Çünkü Tanrı sizin nezdinizde her şeye muktedir değil. Ve her şeye muktedir olan bir yaratıcının sizin nezdinizde söylüyorum, böyle bir parmak şıklatması gibi bir hareket değil midir? Bu tarz meselelerin hiç yaşanmamış olmasını, hiç yaşanmamış olmayı kılmak. Öyledir. Ancak siz benim kadar ciddiye almadığınız için kendi tanrınızı, siz sizin tanrınızı Sizin sonsuz versiyonunuz gibi düşünüyorsunuz. Neyse, kibir iyidir arkadaşlar. Kibirlenin. Yani bunu demek şu değildir. Kendini geliştirmediğiniz her senaryoda gereksiz kapris yapabilirim gibi algılamayın bu dediğim. Bu dediğim şu. Eğer belirli alanda kendinizi yeterince donanımlı hissediyorsanız ve düşünüyorsanız bu durumu, kibir iyidir. Kibir çünkü veren elin aciz olduğunu düşünür. Kibir hiçbir zaman alan el olmaz. Kibir kendine neyin yeteceğini bilmek, fazlasında gözü yoktur. İstifçi değildir kibir veya kibirli biri. Yani ben bunu üçüncü tekilden bahsediyormuş gibi yapıp kendimi tasvir etmiyorum. Bunu demem şu ki eğer size bir insan gelip şunu diyorsa ben dünyayı değiştirmek istiyorum, o insana dünyalar verilmeli. Ama o kişiye gözlem yaptığınız sırada kendi bahçesini değiştirebilecek kabiliyete sahip olduğunu gördüğünüzde o bahçeden daha fazlasını vermemelisiniz. Şimdi nereye getirmek istiyorum? Anladınız mı şimdi ikili ilişkilerde kibirlenmenin ne kadar önemli olduğunu aslında? Kendinizi ezdirmemenin yegane kaynağı olduğunu. Neyse, şeytanın en sevdiği günah kibirmiş. Yahu sen bana mı anlatıyorsun 7 ölümcül günahı? Veya sen hangi Tevrat'ı okudun da 7 ölümcül günahı da biliyorsun? Bu arada bunu kimse inkar etmeyecektir. Sözde indirdiğini düşündüğünüz kitaplar, sözde diyorum, siz zannediyorsunuz ki bir kağıt şeklinde yukarıdan indiğini, ki onu da yanlış biliyorsunuz. Yani dini ritüellerinizin hiçbirini bilmediğinizden tarihini de araştırmıyorsunuz. Haliyle <laughs> hiçbir şeyden haberiniz yok. Çünkü daha neden sünnet olduğunuzu dahi bilmiyorsunuz. Bunu da geçiyorum. Neden oruç tuttuğunuzu bilmiyorsunuz. Bunların tümünün bir dini, semavi din geleneğinden geldiğini bile bilmiyorsunuz. Ha bunu biliyor olsanız dahi tek bir kaynaktan çıktığını da bilmiyorsunuz. Çünkü biliyor olsaydınız bunların tümünü uygulayabilecek. Neyse. Siz zannediyorsunuz ki kibirlenme dünyanın en büyük günahı. Kibir insanı bitirirmiş. Doğrudur. Katılıyorum size ya. Belirli bir süre katılıyorum, <laughs> tamam mı? Şimdi çok böyle adresimi de ifşa etmeden bir yer anlatmak istiyorum. Bulunduğum şehrin yakınında bir ilçe daha var ve oraya gittim. Önümüzde bir adacık vardı ve sağ tarafa keskin bir dönüş var. Adacığın karşısında gidiliyor. Bir de işte adacıktan dönebilirsiniz ama küçük bir yer. Önümdeki adam sağ sinyal verdi ve sağ yola girdi. Sağ yola girer girmez tekrar doğru gitmek istedi. Yani sanırım ya yolu bilmiyor ya da emin değil nereye gideceğinden. Ama doğru gideceğine emin olduğum tam bu düşünceleri düşündüğümde tekrar sağa devam etti. Yani bir aslında S gibi bir şey çizdi önümde. Ben de tabii çok sinirlendim. Ben her yere vurarak falan filan, ben ağız dolusu hakaretler, küfürler ediyorum falan. Ve arabadan indim ve yani adam inmedi. Ben delicesine cama pencereye vuruyorum, çık dışarı vesaire. Magandalık yapıyorum ya. Yani bunun magandalık olduğunu da şurada anladım zaten. Adam titreyerek ve korkarak pencereyi biraz indirdi. Çünkü o sırada cama vurmayı bırakmıştım. Çünkü çarpacaktım ona neredeyse bu kararsızlığın neticesinde. Ama sinirliyim. Adam pencereyi indirmişti ve şunu dedi. Çok özür dilerim. Çok haklısın. Su ister misin? O an bir böyle 2-3 saniye duraksadım. Bir şey diyemeyerek evet dedim. Ve adam da bu sersemlememden sanırım güç alıp kapıyı açtı ve dışarıya indi. Ben tabii ki yine aynı şeyleri söyleyerek oğlum görmüyor musun diyorum dostum, hani şöyle oldu böyle oldu. Niye dönmüyorsun ve niye dönüyorsun madem, niye sinyal vermiyorsun? Bir sürü şey söylüyorum falan filan. Adam şunu yaptı ya. Titreyerek çok özür dilerim. Bunların hepsinde haklısın. Ama dedi Dostum, mükemmel olmak zorunda değiliz dedi ya. O an beynimden vurulmuşa döndüm. Çünkü doğruydu. Yani hepimiz kusursuz olmak zorunda değiliz. Tabii ki de trafik gibi bir yerdeyseniz o kurallara uymak zorundasınız. Uymadığınız takdirde bunun cezasını ödersiniz. Bunun cezası trafik cezası değil. Yani bir karşılığı olur yani mutlaka. Neyse, durdum şöyle adama baktım ve dedim ki haklısın dedim dostum ya, kusura bakma dedim. Neredeyse kavga edecektik. Anlatabildim mi? Eğer orada kibirlenmeseydim, yani adam benim kibirimi görmeseydi bence o arabadan inmeyecekti ve polisi arayabilirdi. Çünkü kibirlendiğimi gördükten sonra işte o duraksama anım vardı ya hani pencereyi açarak işte su ister misin dediğinde. Belki de bunu rastlantısal olarak söyledi ama o an adam beni gördü. Yani ve şey diyebildi. Bu adam zaten beni döver diyebildi. Ya bu semavi din inançlarında şey de var. İnsanlar kabullenmeye korktuğu cevapları almak için Tanrı denilen bir kavramı yarattılar. Ve bunu kimse farkında değil. Herkes imgesel olarak bir tanrı yaratıyor, bir tanrı figürü yaratıyor ve bundan kopamıyor. Kopamadığı her figüre bir ad yaratacak olursak ortalık tanrıdan geçilmez. Ağustos böceği ve karınca hikayesini bilirsiniz. Yaz ayıdır. Ağustos böceğimiz <laughs> sazını tıngırdatır. Karıncamız tabii eşekler gibi çalışır bilmem ne. Herkes bu hikayede karıncanın ne kadar çalışkan, değerlerine bağlı ve herkes karınca olmak ister. Herkes karıncayı değerlerine bağlı, dürüst, çalışkan olarak tanımlandırır. Ama bu hikayede karınca asıl kötülük sembolü olandır. Çünkü Ağustos böceği ve karınca hikayesinde insanlara pazarlanmış olan şey devamlı çalışın, çalıştığınızı biriktirin ve en ihtiyaç duyduğunuz anda yiyin. Ama bu hikayeye insan uygulandığında ne kadar zararlı olabileceğini bir düşünsenize. Hayal edin ne kadar zararlı olabilir. Bu hikayede Ağustos böceği haklı olan taraftır. Çünkü karınca istifçidir. Karınca kendinden başkasını düşünmeyendir. Harıl harıl çalışan değil, çalıştığını paylaşmayandır. Paylaşmayı değersiz görendir. Şimdi siz şey zannediyorsunuz arkadaşlar, bu söylediğim örnekte 2-3 tane dangalak çıkacaktır yine ve bana şey diyecektir. Karıncayı öyle bir metafora soktu ki karıncadan tiksindirmemizi sağlamak için saçma sapan argümanlar söyledi. Siz çıldırmış olmalısınız. Çünkü karınca bir insan topluluğuysa eğer, karınca üst sınıfı eğer bir insan topluluğuysa, hepimiz karınca gibi davrandığımızda diğer canlılara neler bırakabileceğimiz korkunçluğunu düşünün. Dünyada bir tek biz yaşamıyoruz. Ve ben herkesin haklarını savunmak istediğim sırada diyorum ki karınca bu hikayede kötü kahramandır. Ezilen değil. Ve kimin lafıydı bilmiyorum ama şöyle bir şey söylüyor. Hayvanlar arasında dolaşıyorum insanlarmışçasına. Soluncandan insana kadar pek çok basamak kat ettiniz ama hala birçoğunuzda solucanlık görüyorum.